Hap gibi bilgilerle nabız başlığı altında birlikteyiz. Merhaba, ben Doktor Sümer Zeynep Karabey. Sağlığınızla ilgili farklı bakış açıları oluşturarak bütüncül tıp anlayışına destek vermek istiyorum. Nabız deyince frekans tıbbı, doğal yaşam ve bütünsel sağlık üzerine samimi sohbetler, uzman görüşleri ve şifa dolu bilgilerle karşınızda olacağım. Her bölümde bedenin, zihnin ve ruhun nabzını birlikte dinliyor olacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Çocuk sağlığında son senelerde sıkça rastladığımız bir sorunu konuşalım mı? Bu konunun başlığı smoothie çağı.
Evet, halkımızın büyük bir kısmının şekerin ve hazır gıdaların zararları hakkında bilinçlenmesi sonucunda çocuklarımıza daha sağlıklı yiyecek ve içecekler sunma çabası başladı. Anneler, babalar bilinçlendi. Anne ve babaların duyduğu endişe ile birlikte tatlı gıdalara alışık olan çocuklarımıza alternatif tatlar bulma ihtiyacı doğdu. Yeni doğan nesillere rafine şekerden uzak, meyve ağırlıklı sağlıklı ara öğünler bulunup tarifleri de sosyal medya ortamlarında çokça paylaşılmakta. Bu aslında iyi bir trend ama bu trend içinde de dikkat edilmesi gereken konular var. Onun için uyarmak gerektiğini düşünmekteyiz. Sağlık çalışanları olarak bu gelişimi bir yanda sevinçle ama öbür taraftan da biraz kaygıyla izliyoruz. Neden diyecek olursanız, rafine şekerin zararları artık çok iyi bilinirken fazla meyve tüketiminin çocuklar üzerine getirdiği zarar biraz karanlıkta kalıyor veyahut burada ciddi bir bilgisizlik mevcut.
Peki hocam, çocuklarda karaciğer yağlanması hakkında neler söyleyebiliriz?
Süper bir konuya değindiniz. Neden? Aynen bu hastalığa neden olabiliyor, bu rahatsızlığa neden olabiliyor. Fazla fruktoz alımı. Gelişmiş ülkelerin çocuk hastalıkları uzmanları şaşırtıcı bir tablo ile karşılaşmışlar. Yıllar önce araştırmalar neticesiyle sağlıklı görünen, kilo problemi dahi olmayan çocukların bir kısmında ciddi bir karaciğer yağlanması saptanmış ve tabii bu araştırmalar bunun kaynağına ulaşmak istemişler. Birçok ülkede bu araştırılmış, çocukların beslenme alışkanlıkları üzerine gidilmiş.
Ve uzmanların uzun süredir kafasını karıştıran bu çelişki sonucunda yapılan tüm araştırmaların cevabı ise herkesi biraz şaşırtmış. Açıkçası ben de ilk okuduğumda mantıklı gelse de ben de biraz şaşırmıştım. Çocuklarımıza sağlıklı beslensinler, rafine şeker tüketmesinler ve tatlı ihtiyaçlarını meyve ile gidersinler diye belki de her gün sunduğumuz işte meyve püreleri olsun, smoothie içecekleri ve meyveli içeceklerin yarattığı bir etki olduğu ortaya çıkmış. Neden diyeceksiniz? Meyvelerin içerdiği fruktoz şekeri çocukların sindirim sistemine fazla miktarda girdiğinde kan dolaşımı ile ulaştığı için ilk organ karaciğer oluyor. Karaciğerin ise bu fruktoz seliyle baş etmesinin tek yolu fruktozu yağa dönüştürüp karaciğerde depolamak oluyor. Yani bir nevi karaciğerimiz bizim yağ depomuz oluyor. Fruktozu değerlendiremediği için hop bunu yağ olarak depolayarak bir nevi rezervlerini oluşturuyor. Aslında bu doğanın gereği, çünkü kıtlık dönemlerinde gıdadan alınan enerjinin tekrar kullanılmak üzere saklanması maksadıyla gelişen akıllı bir sistem aslında. Ancak kıtlıkta olmadığımız takdirde her gün çocuklarımızın beslenmesine eklediğimiz fruktoz yüklü gıdalar karaciğerin günden güne daha da yağlanmasına sebep olur. Çocuklarımıza iyilik yaptığımızı düşünürken onların karaciğerlerine çok ciddi zararlar vermiş oluruz. Eğer biz de bunu yapıyorsak hem çocuklarımıza hem de tabii ki kendimize bu zararı vermiş oluyoruz.
Hocam meyve zararlı mı?
Meyve zararlı değil ama her şey bir miktar ve denge meselesidir. Siz meyveyi meyve olarak tükettiğinizde zarar vermez, belli bir miktarı aşmazsanız. Şimdi esas meyveden ziyade bir smoothie çağı yaşıyoruz. Ve çocuklarımızı nasıl hasta ediyoruz onu iyicene bir öğrenmek ve düşünmek lazım. Ve bu bilgileri ebeveynlerin kendi aralarında da ister sosyal medya üzerinden, ister okul seviyesinde, ister başka çocuk grupları içinde anne babaların paylaşması gerektiğini düşünüyorum. İnsan vücudu meyveyi yeme ve sindirme özelliklerine sahip bir organizmadır. Yani meyve esasen bakıldığında dediğim gibi miktarı aşmadığınız müddetçe zararlı bir besin değildir. İnsanların doğasına uygun dengeli beslenme biçiminde hem sebze hem meyve tüketimi de var elbette. Ancak sindirim sistemimiz meyveleri bir bütün olarak hazmetmeye tasarlanmış.
Kabuğuyla, hatta eğer küçükse kendi çekirdeğiyle birlikte. Ancak meyveden ziyade sebzenin daha çok önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum İnsanların beslenmesinde ve bilhassa çocukların beslenmesinde. Meyvenin içinde tabii ki şeker var. Bu şekerden dolayı uzun süreli bir tokluk sağlayamıyor. Aksine sadece hızlı bir enerji kaynağı oluyor. Ardından yine karın açlığına sebep oluyor. Meyve bütün olarak tüketilirse aslında insanların sınırlı olarak tüketebildiği bir gıdadır. Sağlıklı yeme alışkanlıklara sahip olan kimse oturup ne bileyim 1 kilo elma veyahut 2 kilo kiraz yemez. 1 kilo kayısı tüketmez. Çünkü o miktarı midesi de almaz. Daha az bir miktar tüketir. Dolayısıyla daha da az şeker alır. Meyveyi olduğu gibi tüketirse. Ancak meyveleri tabii püre haline getirildiği, sıkıldığı ya da pişirildiği zaman tam da bunun zararlı tarafını öne çıkartmış oluyoruz. Normalinde yiyemeyeceğimiz yüksek miktardaki meyveyi hiç fark etmeden saniyeler içerisinde tüketiyoruz. Çünkü bir şeyi içmek, yavaş yavaş bir şeyi yemek ve çiğnemekten daha hızlı ve daha kolay oluyor. Bir bardak meyve suyu ya da bir smoothie ile aldığınız meyve miktarının farkında mısınız diye kendisine kişinin sorması lazım. Veyahut bunu çocuklarına veriyorsa bunu üzerine düşünmesi gerekiyor. Bu miktardaki meyveyi bütün olarak yeseydi ne kadar zamanını alacaktı, değil mi? Yani 2 kilo meyveden yapılmış bir meyve suyunu aldığınızda o zaman çok yüksek bir seviyede bunun şekerini ve çok hızlı bir şekilde almış oluyorsunuz. Katı olarak tükettiğinizde içinde posası da olduğundan ötürü çok daha yavaş ve miktarda az tutuyorsunuz. Bu sorunun içinde tabii çocuğunuzu da göz önünde bulundurursak şunu sormamız lazım. Atıyorum 1 kilo meyvenin suyunu sıktınız, çocuğunuza verdiniz. Peki çocuğunuz bir oturuşta da 1 kilo meyve yer miydi? Asla yemezdi. Hiçbir çocuk bir oturuşta en sevdiği meyve bile olsa yemez. Dolayısıyla oradaki çelişkiyi görmemiz lazım. Yani verdiğimiz zararda görmemiz gerekiyor.
Hocam, smoothie ve zararlarını kısaca özetleyebilir misiniz?
Tabii aslında çoğunu saydım ama bir özet geçecek olursak çok kısa bir sürede bir bardağı ne kadar çabuk içtiğinizi hayal ederseniz normalde çokça çiğnenmesi gereken bir gıdayı çok hızlı bir şekilde tüketmiş oluyorsunuz. İçilen gıdaların miktarının kıyaslanması beyin açısından çok zor.
Yudum yudum içtiğiniz şeyin aslında büyük bir meyve tabağı olduğunun farkına bile varmıyoruz. Orada yeter ki aman tüketsin, bol vitamin alsın diye düşünerek hem çocuğumuza hem de çoğu zaman kendimize büyük zararlar veriyoruz. Atıyorum 200 cc'lik veyahut 300 cc'lik bir miktarı, bir meyve suyunu veyahut smoothie'yi genelde çok hızlı bir şekilde tükettiğinizi varsayarsak inanılmaz bir yüksek fruktoz yani meyve şeker yükünü vücuta vermiş oluyoruz. Bir bardak meyve suyu ya da smoothie için kullanılan meyve miktarı çocukların, hatta belki yetişkinlerin bile bir oturuşta tüketmeyeceği miktardadır. Meyveler çiğnenmeden ve lifleri fazlasıyla küçültülmüş vaziyette sindirim sistemine alındığında, yani smoothie veyahut meyve suyu olarak liflerin pozitif etkisinden yararlanamaz ve üstelik içerdikleri şeker bu nedenle daha da çabuk emilir. Bağırsak böyle onu hemen kana çekip oradan da karaciğere yollamakta. Aşırı fazlasıyla fruktoz yükleniliyor. Meyvelerin şekerleri anında bağırsaktan emilip çocuk doktorların deneyimiyle karaciğerde tsunami etkisi <laughs> yaratıyor ve yağ olarak depolanıyor. Karaciğer bununla baş edemiyor. Bu kadar fruktozu ben ne yapayım? Şu an bunu yakacak durum yok diyor ve yağ olarak depoluyor. Karaciğerdeki depolanan yağlar büyük kıtlıklarda tekrar kullanıma girmek üzere aslında bekletiliyor. Yani sistem kendini korumak için bu mekanizma var. İşin temelinde bu yatıyor. Sağlıklı karaciğer hücrelerinin yerini yağlanmış bir karaciğer dokusu almış oluyor. Ve karaciğer kendi içinde de bu yağı depolamak için bir karaciğer büyümesi gerçekleşiyor. Ve neticede karaciğer görevlerini yerine getiremez oluyor. İster istemez bir nevi detoks fonksiyonunu, kolesterol üretim fonksiyonunu, hormon seviyelerini dengeleme fonksiyonları, karaciğer büyük bir laboratuvar olduğu için bütün bu fonksiyonlarında da maalesef sınıfta kalıyor. Tek sebebi smoothie mi diyeceksiniz? Hayır, tabii ki değil. Birçok başka nedenler de var. Ama vücuta fazlasıyla fruktoz verilince karaciğer yağlanması ve büyümesi çoğu zaman görülmekte.
Hocam, aile olarak nasıl beslenmeliyiz?
Güzel bir soru. Çocuklara tatlı şeyler, buna meyve de dahil, yeme alışkanlığı öğretilmesine gerek yok.
Tatlı gıdalara şekerin sunduğu hızlı enerjisinden dolayı meyilli olmamız doğamızda zaten var. Dolayısıyla bununla ilgili bir beslenme alışkanlığı geliştirme hedefimizin olmasına gerek yok. Benim çocuğumun şekere de ihtiyacı var diye bir açıklama bundan sonra iptal olsun inşallah. Öyle bir şey yok. Besinlerden de ihtiyacı olan şekeri ekmekten örneğin alabilir, patatesten örneği alabilir. Yani vücuta ekstradan şeker verme durumu yanlış bir tutumdur. Ancak işte çocukların sebze ağırlıklı bir beslenme alışkanlığı geliştirmeleri için destek olunması gerektiğini göz ardı etmemek önemlidir. Siz çocuklarınızın bir nevi örneği olmalısınız. Sizi çocuklar taklit edecek. Sizin beslenme stiliniz nasılsa çocuklarınızın da genelde o şekilde olma ihtimali çok yüksek. Zaten damak zevki diye bir şey aslında bebek yaşında gelişiyor. Yani siz bir bebeğe küçük yaşta doğru beslenerek, doğru şeyleri sunarak eğitirseniz ve damak zevki o şekilde gelişirse o zaman büyüme çağında ve yetişkin yaşında da doğru beslenmeyi artık bir hayat felsefesi, bir tarz olarak devam edecektir. Meyve öğünleri yerine küçük yaşta bile işte sebze öğünleri sunulmasından yanayım. Mesela işte parmak şeklinde doğranmış sebzeler küçük çocuklara. Çok küçük yaşlarda diş kaşımayı da yarar bunlar. Hem de soğuk olursa daha da faydalıdır. Sonra bir adım ilerletecek olursak yoğurda bandırılıp eğlenceli bir besin kaynağı haline de tabii ki getirilebilir. Mesela taze marulun, salatalığın, havucun, biberin, domatesin tadına varılması çocukların sağlıklı bir beslenme rutinine geçmesi açısından büyük bir kazançtır. Çocuk siz ne verirseniz onu yer. Dolayısıyla siz bu konuda öncü olacaksınız ve siz bu konuda örnek olacaksınız. Mevsiminde taze sebzeler herkesin tercihi olmalıdır. Ve sıcak yaz günlerinde soğuk buzdolabından çıkarıldığı çocukların da içini ferahlatır. Mesela soğuk bir salatalığın diş kaşımak için verildiğinde, sunulduğunda çocukların buna evet dediklerini çokça gördüm ve kabul ettiklerini çokça gördüm. Kesinlikle tavsiye ederim.
Başka bir öneri şu olabilir. Akşam yemeğine hazırladığınız salatayı, ailecek yiyeceğiniz salatayı ikindi saatlerinde ara öğün olarak servis edebilirsiniz. Bu durumda hem çocuklar hem de yetişkinler tarafından kısa süre içerisinde severek yenilen bir öğün haline gelecektir. Çiğ şeylerle başlamak sindirimi rahatlatır ve akşam yemeğinde de daha az, bilhassa yetişkinler için bu geçerli, daha az yemek yeme alışkanlığı oluşturur. Hem böylece tüketilen sebzeler kolayca sindirilir ve gece geç saatlerde de çiğ besinlerle sindirimin uğraşmasına gerek kalmaz ve sindirim sistemi yorulmaz. Bir de tabii meyve tüketimi her zaman meyvenin tümünün yenileceğini şekilde olmalıdır, yenilecek şekilde olmalıdır. Benim tavsiyem bundan yana bu şekilde hem fruktoz miktarı düşük oluyor hem de lif miktarı parçalanmadığı için vücut tarafından, kalın bağırsak tarafından posa olarak değerlendirip kabızlığı da önlemiş oluyorsunuz. Ama işte yukarıda da belirttiğimiz gibi her gün uygulanan bir beslenme türü olmasından kaçınmakta da fayda var. Hep her gün aynı şeyi yapmayın. Değişkenlik de burada mevcut olması lazım. Her gün havuç yerine bir gün havuç, bir gün salatalık, bir gün domates tarzında beslenmelerinizi değiştirebilirsiniz. Siz yetişkinler salata yiyorsanız çocuk yaşta da bu salataya çocukları alıştırabilirsiniz. Ekşiyi çocuklar zannedilenden daha da çok seviyorlar. Ekşi şeyleri severler. Damak zevklerini de o şekilde geliştirmekte destek olmakta fayda var.
Hocam, neticede toparlayacak olursak.
Evet, şimdi neticede toparlayacak olursak bu smoothie, meyve suyu, püre haline getirmiş meyveler karaciğer yağlanmasına neden olduğunu açıkladık. Bunun nasıl, hangi yoldan oluştuğunu anlattık. Bunu önlemek için meyveyi az miktarda ve bütün olarak posasıyla birlikte çiğneme usulünden geçirerek, yani kendi dişlerimizi kullanarak çiğneyerek tüketmemizde fayda var. Fruktoz kaynaklarını azaltmamız gerekiyor. Meyve sularından uzak durmamız gerekiyor. Smoothie'lerden, alışılmış olan smoothie'lerden uzaklaşmamız gerekiyor. Sebze tüketimini artırmanızı, mümkünse çiğ ve az pişmiş sebze olarak tüketmenizi de tüm aileye önermekteyiz. Çocuklarımızın karaciğerleri iyi çalıştığı zaman aynı zamanda bu vücut için sağlık anlamında büyük bir temel oluşturmuş olursunuz.
Söylediklerimi belki eşiniz, dostunuzla paylaşabilirsiniz. Bundan sonraki podcastlerimizde de bununla ilgili bilgilerimiz çokça olacak. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Ağzınıza sağlık hocam.